Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok acayip bir kutu açılışı yapacağız. Acayipliği de şu, genellikle ben kutu açılışlarını tepeden e, çekiyorum ve yani küçük kutular oluyor, işte cep telefonları oluyor, buna benzer ıvır zıvır aksesuarlar oluyor. Ama bugün masamda devasa bir kutu var. Bu kutuda ne var diye soracak olursanız bu bir cep telefonu kutusu. Evet, bunun içinde bir cep telefonu var ama fotoğraf kitiyle beraber gelen bir cep telefonu. Vivo X iki yüz Ultra modelinin kutu açılışını yapacağız. Kutu açılışını yapacağız. Yani içinden beni şaşırtan o kadar çok şey çıktı ki henüz bu, e, bu cep telefonuyla fotoğraf çekmedim. Sadece kutuyu şöyle biraz açtım, parçalarına biraz baktım ve geri koydum. Şimdi hep beraber gelin bu kutu açılışını yapalım. Evet, bu gördüğünüz devasa kutu öncelikle şöyle açılıyor. İçinden ilk defa gördüğüm çok ilginç fotoğraf örnekleri çıkıyor. Evet, yani baskı fotoğraf örneklerini koymuş Vivo bu kitin içerisine. E çok güzel fotoğraf örnekleri var. Bakın burada gördüğünüz gibi çok güzel baskı fotoğraf örnekleri var. Yani esasında dijital dünyada her şeyin işte sosyal medyada paylaşıldığı, sadece ekranlarda kaldığı bir günde e, böyle bir şıklık düşünülmüş olması gerçekten çok ilginç geldi bana. Bu şunu da gösteriyor esasında. Yani fotoğrafların hala basılabilir olduğunu da bize biraz anlatıyor bu. Şimdi gelin e, diğer detaylara bakalım. Şimdi üst kısımdan cep telefonumuz çıkıyor. Gene böyle şık bir kutuda. Esasında cep telefonu kutusu bu. Bu arada bunu göstereyim. Yani cep telefonu kutusu şu gördüğünüz kutu. Diğeri tamamen fotoğraf kitinden oluşuyor. İçinden klasik alıştığımız gibi e, cep telefonu çıkıyor. Bu X iki yüz Ultra. Şimdi bu model e, Türkiye'de satılmıyor. Esasında global pazarda da yok. Yani neredeyse sadece Çin için üretilmiş bir model var elimizde. X iki yüz Ultra. Bunun içerisinden bir kılıf daha çıkıyor. İşte şarj adaptörü falan çıkıyor. Esasında ilginç olan tarafı tabii ki bunlar değil. Bu kutunun şurasında bir çekmece var. Şunları da arkaya atalım. Burada bir çekmece var ve esas hazine burada. Şimdi öncelikle buradaki kutunun bir tanesini açalım. Burada esas olay bu. Bakın. Şimdi Vivo Zeiss işbirliğiyle pek çok telefon modeli geliştirdi. Hatta en son X iki yüz Pro modelini ben Tayland'da test etmiştim ve onun fotoğraf video örneklerini de yine YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bakın, Zeiss işbirliğiyle yapılan X iki yüz Ultra'da şöyle bir objektif var. Kutunun içerisinden şöyle bir objektif çıkıyor. Fotoğraf kitinin içerisinden şöyle bir objektif çıkıyor. Fotoğraf makinesi, e, fotoğraf makinesi diyorum. Böyle bir objektifle karşılaşınca aklımıza doğal olarak fotoğraf <laughs> makinesi geliyor. Cep telefonumuza takmak için şöyle bir bayonet parçası var. Şimdi bunları kenara koyuyorum. Hepsini göstereceğim. Bakın şunu bile düşünmüşler. Yani Şimdi objektif büyük tabii ki, e, takıldığı zaman şöyle bir aparatla da e, tıpkı bizim yetmiş iki yüz objektiflerde çok vardır. Şu aparatla da tripoda bağlayabiliyorsunuz bunu. Yani sadece cep telefonunu şu aparatla bile, e, bir tripoda bağlayabiliyorsunuz. Bunları da kullanıp sizlere şimdi örneklerini göstereceğim. Sonra kutumuzda başka ne var? Arka tarafta bir kutu daha var. Kutunun içinde kutu, kutunun içinde kutu çıkıyor. Evet. Burada cep telefonumuzu takacağımız ve o bayoneti de esas buna monte edeceğimiz bir kılıf çıkıyor. Ee, şunu oturtalım böyle. Evet. Şöyle bir şey çıktı. Ondan sonra ne çıkıyor? Evet, bir grip var. Yani şu kılıfa, çıkan kılıfa bunu taktığınız zaman buradan zoom kontrol halkası, işte artı eksi pozlama düzeltmesini ve aynı zamanda bu bir power bank. Power bank'le de gene cep telefonunun pil gücünü destekleyebiliyorsunuz. Başka ne var kutumuzda? Evet, ilginç bir de şu bayonetler var, şu halkalar var. Daha doğrusu filtre takmak için gerekli olan halkalar var ve altmış yedi milimetrelik filtreleri bu cep telefonu kılıfına da takıp çektiğiniz fotoğraflarda bunları kullanabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Buran pazarlama vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Yaşı yetenler hatırlayacaktır. Karaköy Eminönü, e, vapurlarında vardı. Böyle işte bitti mi bitmedi deyip sürekli bir şeyler daha, e, verirdi. Yani gerçekten bunu koymuş olmaları inanılmaz bir şey. Bakın, e, bir boyun ve el, e, askısı çıkıyor. Yani inanılmaz bir şey. Ben şunu görünce gerçekten şaşırdım. Yani bir cep telefonunu böyle bir halkaya takıp da kullanmak <laughs> gerçekten çok ilginç olur diye düşünüyorum. Şimdi gelin şöyle yapalım. Ben şu etraftaki dağınıklığı toplayayım ve bu, e, objektifi cep telefonuna nasıl takıyoruz, bayonetleri nasıl takıyoruz biraz onu anlatayım. Evet, şimdi kutuyu kenara kaldırdım ve şunları takmaya başlayalım. Öncelikle e, bu objektifi bu cep telefonuna takmamız için gerekli olan bayoneti takmaya çalışalım. Kırmızı halkaları denk getirdiğimiz zaman zaten çıt diye sesini duymuşsunuzdur eminim ki oturuyor. Ondan sonra şu objektifimizin arka elemanı. Burada da beyaz küçük çizgi var. Bunu da hassasça oturttuk mu gene çıt sesini duydunuz ve işte bu. Yani gerçekten bir cep telefonuna böyle bir objektif takılıp da e, fotoğraf çekmek çok keyifli olacak. Dediğim gibi henüz fotoğraf çekmedim. Şimdi e, bu cep telefonunun kamerasında da tabii ki ilginç pek çok geliştirme var ama yani X iki yüz e, Pro modeliyle Ultra modeli arasında böyle inanılmaz bir fark olduğunu düşünmüyorum. Evet, yani ekran boyutu biraz farklı. Pil mesela aynı, ikisinde de altı bin miliamperlik bir pil var. Şimdi X iki yüz Ultra'da on dört milimetre, otuz beş milimetre ve seksen beş milimetrelik üç tane lens var. Bu, e, Telekonvertör de diyebileceğimiz bu, yani ben lens falan diyorum ama esasında bu bir telekonvertör. Bunu taktığımız zaman seksen beş milimetre iki nokta otuz beş çarpanla beraber iki yüz milimetreye aşağı yukarı denk geliyor. Şimdi bunu taktığım zaman kamera modunda bunun da detayını çek-, çekeceğim. Telefoto Extender diye bir şey var. Bu Telefoto Extender'a geçtiğiniz zaman evet, iş şimdi değişiyor. Burada iki yüz milimetre, dört yüz milimetre, sekiz yüz ve bin altı yüz milimetre olarak, e, fotoğraflar çekebiliyorsunuz ama esasında optik olarak iki yüz milimetreye denk geliyor bu. Evet, şimdi bir de şu parçamız vardı. Bunu da takalım. Şunun da şurada bir kilit düğmesi var. Evet, buradaki kilit düğmesine bastırdığımız zaman evet, çok kolay bir şekilde bunu takabiliyorsunuz zaten. Şöyle bakın. Yani tek elinize bile tutup, ama tek elinize tuttuğunuz zaman sanki bu taraf böyle biraz ağır gelecekmiş gibi. En iyisi bunu iki elle tutup da fotoğraf çekmek olacaktır. Dediğim gibi burada deklanşör düğmesi var. İşte zoom yapabiliyorsunuz buradan. Ee, ve video kaydı için ayrı bir düğme var ve isterseniz de dediğim gibi gene powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok şık, çok şık gözüküyor. Ultra'da bir fark olarak şurada bir de bir, bir düğme daha koymuşlar. Buradan da isterseniz bir takım ayarlamaları, e, tıpkı iPhone on altı serisinde olduğu gibi, on altı mesela Pro Max'te falan olduğu gibi böyle üstten bazı şeyleri yapabiliyorsunuz ama bu çok daha kullanışlı olmuş. Buradan da, e, basarak da deklanşör olarak da yine kullanabiliyorsunuz bunu. Bunu taktıktan sonra dediğim gibi eğer isterseniz de şu halkayı gene bu telekonvertöre takarak da tripoda buradan da bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu gripte de yine bir tripod, e, vidası var. Burada da tripoda takıp da çok daha sağlıklı. E, çünkü iki yüz milimetrede olsa elde fotoğraf çekerken özellikle işte sekiz yüz bin altı yüz milimetrede falan, gerçi bunda inanılmaz bir optik görüntü sabitleme özelliği var. Yani neredeyse elinizin titreşimini hiçbir şekilde göstermiyor ama yine de daha uzun pozlamalarda vesaire, e, çekimlerde gene bir tripoda bağlamak da gerekebilir bunu. Evet, gördüğünüz gibi yani çok acayip bir kutu açılışı yapmış olduk. Yani Vivo X iki yüz Ultra'nın kutusundan bin bir çeşit fotoğrafçılıkla ilgili aksesuar, ekipmanlar çıkıyor. Zaten bunun da adı fotoğraf kiti. Ee, dediğim gibi yani ülkemizde satılsa güzel olur muydu? Tabii ki güzel olurdu. Yani fotoğrafla ilgili bence pek çok insan bu kiti almak isteyecektir. Ee, ama şunu söyleyebilirim ki hiçbir ekstra kite gerek olmadan da X iki yüz Pro ile bile çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Özellikle o inceleme videosunu tekrar hatırlatıyorum. YouTube kanalımda o videoyu da mutlaka, e, izleyin. E, son olarak, e, bunu da şimdi ben biraz fotoğraflar çekeceğim. Biraz da video örnekleri çekeceğim. Son olarak da onları size göstermiş olayım videonun son kısmında. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.